Ne oluyor sabah sabah?
Ümran Hanım, kapının önünde bir sürü gazeteci var. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Tamam canım, bir sakin ol. İn aşağı sen, ben geliyorum.
Tamam.
Sosyal medya yıkılıyor abi. Dehşet video paylaşılmış.
Abi Amerika'da da değil mi işte? Baksana çocuğu var.
Mehveş ne oluyor?
Ben de anlamadım, ortalık gazeteci kaynıyor.
Gazeteci mi?
Ha?
Çekil. Bu ne böyle? Kim soktu sizi buraya?
Ümran Hanım, Fırat Bey, Dila Hanım'ın açıklamalarına ne diyorsunuz?
Ümran Hanım, torununuzu Elif Hanım'dan almayı düşünüyor musunuz?
Fırat Bey, aile olarak Elif Hanım'a velayet davası açtığınız doğru mu?
Bakın bu ailevi bir meseledir ve biz bunu sessiz halletmek istedik. Ama maalesef öğrenmişsiniz. Biz torunumuzu almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Dila Hanım'ın açıklamalarına ne diyorsunuz? Kendisi bu konu hakkında yalnız bırakıldığını söyledi.
Bakın, saygısızlık yapıyorsunuz. Bir daha sakın evimin kapısına gelmeyin.
Arkadaşlar yeter bu kadar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Anne, içeri girelim mi artık?
Ümran Hanım kendisi bu konu hakkında yalnız kaldığını düşünüyor.
Ya ne demek torunumuzu geri almak için elimizden ne geliyorsa yapacağız?
Ne diyecektim? Oğlum o kadına gitmesin diye torunundan vazgeçiyorum mu diyecektim?
Elif. Elif'e de gitti bunlar kesin.
Elif. Günaydın canım. Kusura bakma uyuyakalmış.
Günaydın canım. Olsun ya, yorduk zaten seni. Dinlenmişsindir işte.
Ay saçmalama, yorgun olan sensin. Hatta Elif şey diyorum. Güneş'i hemen 2 dakikada kreşe bırakayım ben. Ha?
Yok yok, bugün göndermeyeceğim onu. Biraz daha dinlensin. Hatta iştahı açılmışken onun sevdiği çöreklerden alacağım. Senin de istediğin bir şey var mı?
Yok canım, sağ ol.
İyi, hadi gittim.
Ümran Ayaz sorunu tekrar geri alacağım dedi. Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz? Oradan geri alacağım. Bir şey söyleyecek misiniz?
Aa, ne çabuk geldin. Fulya. Fulya kapıda bir sürü gazeteci var. Güneş'le ilgili bir sürü soru sordular. Ne gazetecisi ya? Bilmiyorum. Bilmiyorum ama kapının önündeler. Biz ne yapacağız? Nasıl çıkacağız biz bu evden?
Ben Dila Ayaz. Ayaz ailesinin tek kızıyım. Ben bir hata yaptım. Düzeltmek için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Anlatacaklarımdan sonra beni anlayacağınızı ve bana destek olacağınızı umuyorum. Yıllardır ortada yoktum. Çünkü evlilik dışı bir ilişkiden çocuğum oldu. Çok utanıyordum.
Aman Allah'ım.
Kaçıp saklanmak zorunda hissettim kendimi.
Ne yapmaya çalışıyor bu kadın ya? Hani halletmiştin? Hani hiçbir şey olmayacaktı?
Oraya da geldiler değil mi? Allah kahretsin ya.
Sen bana yine söz verdin ve yine sözünü tutmadın. Ben sana yine güvendim.
Elif bak sakin ol. Anlatacağım tamam mı lütfen?
Gelme buraya. Gelme. Burada olmaz. Dışarıda buluşalım. Fulya, arabanın anahtarını ver. Fulya, Güneş'e hiçbir şey belli etmiyorsun. Kapıya kim gelirse gelsin açmıyorsun. Tamam mı? Camdan dışarı bakmasına izin vermiyorsun. Hiçbir şey görmemeli. Onu da görmemeliler, tamam mı?
Tamam canım, merak etme.
Sen ne rezalet bir kızsın ya. Kendi ellerimle parçalayacağım.
Anne geri dur biraz, bak parmağım tuşun üstünde, açarım canlı yayını. Bütün insanlar senin gerçek yüzünü görür.
Senin o küçük beynin ancak bunları yapabiliyor zaten.
Yo. İstersen keseyim suratımı şöyle. <gasps> Annem ne yaptı bana bakın. Ne yaptı?
Gerçekten parçalayacağım seni.
Anne bak sen istesen de istemesen de ben o kadından çocuğumu alacağım. Aklında ne varsa hepsi faydasız, anladın mı beni? Artık herkes biliyor nasılsa.
Öyle bir şey yaptın ki Dila. Aramızdaki o incecik bağı da kopartıp attın. Sen kendi hırslarını küçücük bir çocuğun hayatından daha fazla önemseyen bencilin tekisin. Keşke seni o hastaneden hiç çıkartmasaydım.
Ne oldu? Üzüldün mü? Hem abini kaybettin, hem kendi ellerinle o kadına ettin. Artık tek başınasın.
Ben zaten hep tek başımaydım.
Fırat nereye gidiyorsun? Böyle bir günde bizi bırakamazsın. Fırat! O kadına gidiyorsun değil mi?
O kadının bir adı var anne, Elif. Ve evet ona gidiyorum. Artık bir anlaşmamız olmadığına göre bunu sorgulayamazsın, değil mi?
Ah Fırat.
Elif Hanım.
Elif Hanım, Elif Hanım, Dilara'nın kızını Elif Hanım. Kaçırdığınız doğru mu acaba? Elif Hanım bir şey söylemeyecek misiniz?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.